Arkadaşlar bugün sizlerle video çekeceğim. İlk maçı oynadığım arkadaşımı çağıracağım. O bayağı bir kupa. Görüyorsunuz. Ben yeni başladım. Çok iyi şeyleri var. Hele
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
kanalın adını şöyle ne bilecekler?
Kanka Şeytan Bayramoğlu.
Oğlum bak. Çünkü çok iyi videolar çekiyor.
Arkadaşlar şimdi yeni başladığım için Yunus'la ben yeni başladık. Yunus'la ikimizin kanalı olacaktı. Allah telefon düşüyordu.
Belki olur.
Oğlum buraya niye girdim ya? Burayı sevmiyorum ben.
Oğlum değiştiririz ya, boş ver.
Arkadaşlar yeni video gelecek benim kanalıma. Şeytan Bayramoğlu 2 yeni.
Lan.
Ben şunu öldüreceğim. Hadi öldürdüm tanesini.
Ama top var orada. Adam topu nereye saklamış ya? Heh.
Ama öldük arkadaşlar.
Hemen koşunuz. Bakalım gol atabileceğim mi? Atamam.
Arkadaşlar Yunus'un kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Şu anda sesimiz fazla gelmeyebilir.
Aynen.
Bağırıyoruz, hoparlörümüz yok dışarıda olduğumuz için.
Hoparlörümüz yok. Ben oynuyorum.
Yunus sen görüntüyü niye açmadın?
Şu an Hasarkaya, Ünye'nin Hasarkaya bölgesinde çok iyi bir yer.
Kanka onu öldürdüm ben. Sen devam et.
Koru beni, koru beni.
Yunus ben kaçta kalıyorum ben. Hadi. Hadi lan.
Lan. Oğlum ben orada gol atamam.
Arkadaşlar benim kupam yüksek olduğu için. O yüzden büyük adamlar geliyor yani. Güzel adamlar geliyor.
Seyit 50 günde 9,5 yani 9,5 bin işte ona yaklaşık kupası var.
Evet. 9 bin.
Sen
50 günde yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar 7.
boş ver. Sonuncu eğlenceli oynuyoruz.
Arkadaşlar yeni video atmam lazım. O yüzden eksi yemeden yapayım.
Özür dilerim arkadaşlar. Ölüyorum yani. Kimseye yüklerim açamadım oyunu daha.
Arkadaşlar bu benim hesabım değil. Size söyleyeyim, yalan konuşmayayım. Vallahi da bu benim hesabım değil arkadaşlar. Kimin? Bu Semih'in arkadaşı. Semih değil. Ben de ondan aldım. Bedavaya verdim.
Kaç bin verdi?
Şunu değiştir.
Tamam lan. Ne yapayım?
Çift hesaplaşma.
Tamam. Oğlum ben ne yapayım ben?
Arkadaşlar yeni etkinliği daha yapmamış. Hadi.
Hı.
Şu anda bakalım 3 dakika video çektik arkadaşlar. İyiyiz.
Arkadaşlar 5 dakikalığına çekeceğiz. Her dakika neden değil? Çünkü neden? Gel şuraya bak.
İnternet al arkadaşım. Bunun interneti yok ondan. Eve gidince size telafi edeceğim söz. Ben sözümü tutarım ama geç.
Dün niye video atmadın? Dün niye video atmadı Yunus arkadaşlar?
Kanal oluşturmadım çünkü.
Sen daha kanal oluşturmadın değil mi?
Aynen öyle.
Arkadaşlar daha bu kanal oluşturmadı. Şu anda beni izliyorsunuz. Şuna vurayım. Ama bunu öldürmem lazım.
Bu işte Seyit'te bir var. Hiç sevmedim karakter.
Vur şuna, vur şuna.
Ama benim olsa bayılırım.
Abi öleceğim. Arkadaşlar ölüyorum.
Ölüyor mu?
Ölüyorum.
Tamam ben saklanayım. Şimdi sana vereceğim ha önümdekini.
Ben o kadar şey topladım. Onu alacaklar, sana gelecekler. Ben de sen git al. Abi 8 öldüm. Öldüremezsin. Kaç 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 kaç. Kaç oradan kaç.
Oğlum sen varsın ya.
Kaçmıyorum. Abi bu. Arkadaşlar ben de güzel oynamıyorum demiyor. Ben de kötü oynuyorum. Şimdi bu sana aldıracağım.
Tamam. Hesaplaşma.
Al sana. Al. Al al al. Al şuna bir. Git al onu vur. Aa, öldük arkadaşlar. Sıkıntı yok ama.
İkinci olduk.
Arkadaşlar ben ne videosu yapacağım? B'yi 15 rütbe yapacağım. Şu anda 14 rütbe. Yani bunları da uğraşıyoruz yani. Bir like atarsanız seviniriz değil mi?
Aa, ya bir tane daha maç yapalım. 6 yapalım. Şu cezeyi alalım. Bu videomuzda.
Geçti.
Neyse.
Arkadaşlar ben de öbürkü videomda 9000 olmuştum. Mega kutu açmıştım. Yunus da karakter çıkartıyor. Ama karakter çıkartmıyor.
Sen şuna git. Yukarıdakine git, ben aşağı gidiyorum.
Aşağı gitsene Yunus. Allah'ım ya. Aynı beraber yapalım abi.
Aynen öyle. Adam çıkarsa karşımıza.
Crow var. Kanka şunu al aslında. Kanka yardıma gelsen.
Tamam. Oğlum 2'ye tek geliyor. 2'ye 2 ya.
Hadi. Yavaşlattım onu. Ama şuraya git.
Aa 3'e tek lan.
Abi herkes daldı ama.
Bari 0 alsa.
3. Çok az oldu ya. 2.
En ilk pusalım tamam mı?
Kanka. Tamam. Ben tek olsam pusmam arkadaşlar. Şu şeyleri alalım bak. Yanına git oğlum, yanına git. Adamla yanına git. Şey dibine gir de daha hızlı olsun da.
İkisini alalım işte. Çabuk şey olmasın.
Al şunu. Dibinden vur kanka.
Ha geliyorlar. Al şeytanı.
Ha al onu. Senin daha güçlü. Gel şuraya pusak.
Tamam. Altı almamız lazım. 9 artı alalım. İnşallah birinci olur.
Abi arkadaşlar bir kostümüm nasıl be? Siz Yunus'un şeyinden görüyorsunuz ama şu anda millet bizi deli mi zannediyor?
Aynen. Mobil uygulamasından çekiyoruz.
Ve Yunus yanına gel.
Oğlum artı alma. Sen hemen kaçın. Adamlar bizi öldürürse görürsün ha. Al ikisini.
Ah. Kanka gel. Kanka gel.
Ha, tamam. Kaç kaç gidiyorum ben.
Kanka bu adam ölmüyor. Yanıma gel.
Nerede lan bu?
Şu bir kötü kötü ona yaklaşma. Ben dedim yaklaşma.
Aa geliyor. Adam geliyor. Şey, sen beni niye böyle sokuyorsun ya?
Abi onu yavaşlat. Ama nasıl onu ikinci olduk.
Bari artık.
Eksi yiyeceğim bunu. Aa artı 2 yedim lan.
Artık. Ben.
Çok az kaldı arkadaşlar. 14.
Ha dur. Az kaldı 5.
Arkadaşlar ben bu karakteri değiştiriyorum. Neden diyeyim? Çünkü bunu YouTube'da 5-15 rütbe yapacağım. 8 bit alıyorum.
Şey 5 kupa alalım tamam mı? 5 kupa almamız lazım.
O zaman ikinci olmamız lazım. <laughs> Kanka benim savaşçı çok yavaş. En yavaş savaşçı. Koş koş koş. 8 bit.
Pusalım yeter ki pusalım.
Kanka yanıma gelsen diyorum yani.
Ne?
Bununla kaçma da kaçamam zaten.
Oğlum en iyi pusman lazım pusma. Ben pusuyorum valla. Ha geliyor. O bebek.
Gel. Öldürüyordu Yunus sen olmasa.
Hayır.
Ha bin canım kalmıştı tek adam. Gel yanıma.
Pusalım.
Ben zaten burada kaçma da kaçamam.
3 olana kadar pusmamız lazım. 3 olunca artı alıyoruz yine.
Oldu.
Ha tamam.
Oldu, koş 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 koş. Aynen orada. Kaç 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 kaç.
Aynı karakteriz.
Gel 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 gel. Buraya gel.
Hesaplaşma. İkinci yük garanti aldık. İçin ne yap? Kafanıza göre oynayacağım. Kafanıza göre. Var lan bu.
Oha tek attı lan bana.
İkiye tek oğlum. 2'ye dakika yemedik abi. Boş ver.
Rezil olduk arkadaşlar. Arkadaşlar 10 dakikaya yakın video dedik. Lan internet gidecek.
Tamam hemen gel. Ben şu adamı alayım. Videomuzu kapatayım.
Arkadaşlar Yunus da
Sonra istediğim adamı geliyor.
Yunus da jet sitesini aldı. İnternet çok yavaş çekiyor çünkü.
Arkadaşlar abone olup videom dur bekleyeyim çekeyim. Abone olup like atmayı unutun. Sağlıcakla kalın. Benim
Unutun dedim. Unutmayın arkadaşlar, sakın unutmayın. Ne olur abone olup like atmayı unutmayın.
sağlıcakla kalın. Benim kanalımda kalın. Hadi bay bay.